Tamam dostlar, e, mən Hüseyn. Dostlar, mən harda qaldım ya? Vazifə məni də gözləyin, məni də gözləyin. Ya sən açıq açmırsan videoyu. Qardaş e, açmışam, açmışam zəriş ya. He dostlar, nə isə e, bu gün biz də bir yerdə Roblox Doors oynuyuruq. Korku oyunu. Dostlar Zərşan də əslində yanımızdaydı, amma bu qardaşımız gəldi bu ni, gəlirsə artıq. Ee, ona göre de biz de özümüz oynayak dedik. ses, e, oyunu... Hmm. Arkadaşlar Çok tek oynamak çok korkunç ya. Hmm. Ne oldu ya? Ehem. Ne de dostlar artık da ben ee, boşandığımız... Aa! Gül gül. Vallahi dostlar var ya. Evet. Eğer yaratıklar gelse candık. Nerede? Onda sesin açında. Ya zaraş sesi açtığımızda oh. akıl hasta akıl hasta düşmek çok yüksektir sana diyeyim. Ne Oh. Ayda çıkmak falan çıksın gelseydi ya. Yani burada lan taparım lan. Geçen mesela puzlar tattım. Hiç yoktan yakışıdır. Sen sen senden işler nece Abi birden sen şuna bir sen. Birden, birden. birden saslarımız karşı bizim biz çarşıp gizlenebilir ki. Məgər də sən də bizə də ki nədir də bilirsən nə deyəmi. Dostlar burdan qaça tapmaya çalışırsan da burada qaçaq yox. Qaçaq yox burada. Amca, abdum. O hansı abdum ki? Ay mədən. Əməyllərimə qarşılıq qardaş, əməylərimin qarşılığı, qardaş, əməyllərimə qarşılığı qardaşlıq istəyirsə. Hə gənə girdi bir daha qapıya. Nene ne? Mükemmel Bu ne? Aa yaralandı Ben de. da Yaralandın mı Vasip ki? Hı hı. Yaralandıysa baba yanıma geldi Vasip buradayım yani baba Arasan Gel yanıma Ne? Oduma bak lan Vasip sen neredesin? Ben yaralandı yaralandı ya Al al Vasip de Oğlum ben ışık taktım Vasıf gizle ne orada Yok, ne var? Anne Yok. Ya girmiştim. Var, Girdim. Oh, ah. oh, ah. Gir bırak. Züne. Ölmüştüm, Allah gördüm. Dostlar, e, ben ölmedim, bir de bu kardeşimiz ölmedi. Zernişan hala e, da evet ölmeyipmiş. Orada var ya, e, nedense ölecektim az olsun niye öldüysem. Abi bir abi gene karşımıza çıksa var ya. Arkadaşlar ya bu ne nedir? ya Gene bir tane iş. Dostlar ses gelirse üzül sayın. başka ses koyma. Baş ses ses gü yaratma. Ee, ay, ay. ay seni baş Ha, bu kardeşimizin dancı gideyim. Ha. Bana mı? Aa taptım taptım ki. Lan taptım mı? Ne oldu? Buradan bazı kapılar ne oldu? Kaçtı mı? Abi. Başka, başka. Abi. Abi. <laughs> kapı, kapı, kapı. Yo, yo, yo. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Ayrıl. <laughs> iş ola bilməz ya. Allah haqqı belə iş ola bilməz ya. Üf. Nəsiz dostlar? Günlükdə məndən bu qədər olsun hələlik. Eee bacaramadık. Digərində də görüşərək. Bu evet, arada heç olmadı hələ. Hə, Zəfər sən heç söymədin onsuz da. Nəsiz sağ olun. Bay bay.